Savaşı destanı e, Nazım Hikmet'i uzun yıllar vatan haini olarak bilen, benimseyen ya da o ön yargılarla donanmış ya da donatılmış insanların okuduğu zaman e, bir şamar e, tadını veren bir e, şiir.
Hı hı. Evet. Evet.
Zira o e, Kurtuluş Savaşı destanıyla Nazım Hikmet'in ne kadar vatanını seven bir şair olduğunu görebiliyoruz.
Evet. Hı hı. Ben bunu niye yazdım biliyor musunuz? Ee, bir televizyon programına rastladım. Hangi kanalda hatırlamıyorum. Zaplıyordum. Ee, ve bir açık oturumdu. Üç kişi bu tarafta, üç kişi o tarafta ve e, bir, bir, üç kişi Nazım'ın bir vatan haini olduğunu iddia ediyor. Diğerleri de savunuyorlardı Nazım'ı. Ve kulaklarıma inanamadım ve çok üzüldüm. Ama hakikaten çok üzüldüm. Şimdi Nazım'ın e, ahlaki değerlerini burada tartışacak değilim. İyi bir baba olmadığını, iyi bir koca olmadığını, Nazım'ın hayatını bilen herkes biliyor. Komünist, e, yani bir sürü şey söyleyebilirsiniz ama vatan haininin demek ki o lafın içini de boşalttık. Onun da içini boşalttık. Çünkü vatan haini ayrı bir şey. Komünist olabilirsiniz, e, mürteci olabilir, her, her şey olabilirsiniz ama vatan haini apayrı bir şey. E, bana bir okurumdan mektup geldi bugün. Beni seven, benim kitaplarımı çok severek okuyan bir okurumdan. E, diyor ki siz bir vatan haininin kitabını yazdığınızı biliyor musunuz? Siz iyi niyetlisiniz ama o Stalin'i methetmişti. E,
Ki aynı Stalin'i de daha sonra çok e, ciddi bir şekilde eleştirmişti.
tutun ki eleştirmedi. Stalin'i methetmek, vatan haini, yani Hitler'i de methedebilirsiniz.
Vatan haini demek değil.
Mao'yu da methedebilirsiniz. Bunlara yani o fikirde değilseniz olsa olsa vatan haini değil, hıyar der geçersiniz. <laughs> Yani bu beni çok üzdü.
Peki bu, bu okuyucunuz bu kitabı okuduktan sonra mı yazmış acaba?
Evet, evet. Okuduklu okumuş ve bana yani e, dikkatimi çekiyor.
O zaman daha vahim tabii.
E, şimdi tabii ben buna nasıl cevap verebilirim diye düşündüm. Önce bir böyle bir telefon falan aradım etrafımda. O gireyim de bir şeyler söyleyeyim ama hiçbir zaman ona imkan yok zaten. Telefon bağlantısı da yoktu. Ben bir kitap hazırlıyordum İstanbul'a ilişkin ve o kitabı İstanbul'a ait şiirlerle süsleyecektim. Dolayısıyla bayağı bir şiir araştırması yapmıştım divandan başlayarak. E, vazgeçtim ondan. Dedim ki benim geniş bir yelpazem var. E, bir okur kitlem var. Yani kitaplarımı severek okuyan. Onların içinde öyle bir kuşağız ki benim kuşağım maalesef Nazım'ı hiç okumadık. Yani benim gibi tesadüfen veya çok özel şiire merakı olup da Nazım'ı.
Sizin kuşağınızdan sonraki kuşaklar da pek okuyamadılar.
Kuşak da dahi tabii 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 yani ben kırklı yılların çocuğu, kırklı yıllar, ellili yıllar, altmışların ortalarına kadar Nazım'ı tanımadılar. Hala da çünkü müfredata girmemiş durumda Nazım.
Maalesef.
Çok şiire meraklı olacaksınız da gidip bir Nazım okuyayım diyeceksiniz. Değilseniz Nazım'ı okumadan bu dünyadan göçüyorsunuz. Halbuki benim dilimi, yani Türk dilinin en önemli şairlerinden biri.
E, ben dedim,
Ki Türkiye Cumhuriyetlerde de o yönüyle çok iyi bilinir Nazım Hikmet.
biliyorum, İtalya'da tanıyorlar.
Hep Rusça'ya karşı Türkçeyi çok iyi kullandığı için bir milli kahraman olarak ilan edilmiştir.
Evet, evet. Onun için ben dedim ki ben bu kitap kitaptan vazgeçeyim. Nasıl İstanbul'u anlatan çok güzel kitaplar yazıldı. Benim yazacağımdan da çok daha iyi kitaplar yazıldı. Ben bu böyle bir şey yapayım. Otobiyografiye meraklıdır Türk halkı. Bunu biraz otobiyografik yaparsam ilgilerini çeker. Bunun içine Nazım'ı e, zaten kategoriye ayırdım. Bir tek e, insan, memleketimden insan manzaralarını koyamadım. Çünkü onlar çok uzun şiirlerdir ve neresinden böleceksiniz? Dolayısıyla ilk şiirleri tabii ki Kurtuluş Destanı. Çünkü o çok iyi bir cevap ona vatan haini diyenlere.
Ve olgunluk dönemi.
Ee, işte aşk şiirleri ve hasret. Çünkü o hasret şiirlerini ben okurken böyle içimden yağlar akar kızgın. Yani çok üzülürüm. Ee, on iki sene bir hapishanenin içinde oturan bir adam ve yani o nedenle bir insanı bugün iki günden fazla tutamıyorsunuz. Onun on iki sene yattığı nedenlerle. Vatan haini ise varsa böyle bir belge açıklasınlar, hepimiz öğrenelim. Ama kulaktan dolma keyif için vatan haini olunmaz.